Haftanın özetiyle karşınızdayız. Konuralp Antik Kenti ezgilerden bir mozaik Ceneviz izlerinde Zafer Akşamı konserine ev sahipliği yaptı. Tarih ve sanatın iç içe geçtiği akşamda Türk müziğinin güçlü sesi Neval Yaşasın ve Ezgi Köker Düzcelilere unutulmaz bir gece yaşattı. Büyük Zafer'in 103. yıl dönümü kutlamaları Anıt Park Meydanı'nda çelenk sunumu ve tebrik töreniyle başladı. Kutlamalar askeri geçit töreniyle devam etti. Asar Akşamları etkinlikleri kapsamında düzenlenen Açık Hava Sineması duygu dolu anlara sahne oldu. Açık Hava Sineması'nda 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel olarak Büyük Taarruz ve Kurtuluş Savaşı'nı anlatan film gösterimi yapıldı. Asar Kemer Park görsel şölene sahne oldu. Temiz Şehir Düzce sloganıyla başlatılan çevre temizlik kampanyası halkın geniş katılımıyla devam ediyor. Düzce Kent Konseyi de kampanyaya destek vererek Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleriyle birlikte Melensu Park'ta temizlik çalışması gerçekleştirdi. 24 yıldır atıl halde kalan Basmacılar Çarşısı arsasında başlayan dönüşüm çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Belediye ile arsa sahipleri arasında imzalanan protokol kapsamında başlatılan yapının bodrum, zemin ve birinci katı iş yeri, ikinci ve üçüncü katı ise modern bir kütüphane olacak. Aziziye Mahallesi'nde inşa edilecek olan Tuhafiyeciler Pazarı'nın temeli atıldı. Toplam 3800 metrekare alana sahip 138 tezgahlı ve aynı zamanda fuar alanı olarak kullanılacak modern yapının kısa sürede tamamlanması hedefleniyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz 2025-2026 eğitim öğretim dönemi öncesinde ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarını unutmadı. 2000 çocuk için hazırlanan kırtasiye çekleri ailelere teslim edildi.